Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. Aydın Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan iki tane güzel dizi sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. İlk sorumuzda demiş ki A N eşittir dört N artı üç ve B N eşittir dokuz N eksi sekiz aritmetik dizileri veriliyor. Her iki dizide de ortak olan iki basamaklı pozitif tam sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar A N dizisini bakın şöyle yorumlayabiliriz. dördün katlarının üç fazlası, B N dizisi ise dokuzun katlarının sekiz eksi. Ben burada aynı da olabilir, farklı da olabilir. N değerleri için ikisinde de ortak olan iki basamaklı pozitif tam sayıları arıyorum. Aslında şöyle yazabilirim. dört x artı üç eşittir dokuz y eksi sekiz şeklinde yazıyorum. İkisinde de ortak olan iki basamaklı sayılara biz A diyelim arkadaşlar. Yani A'ları bulmaya çalışalım. Bakın bu bize tanıdık geldi değil mi? Hatta bir tane örnek verelim. Bir torbada işte bilmediğimiz sayıda bilye var. Biz bu bilyeleri üçer üçer saydığımız zaman bir artıyor. O zaman diyorduk ki üç x artı bir. Dörder dörder saydığımız zaman iki artıyor. O zaman dört y artı iki. İşte beşer beşer saydığımız zaman üç artıyor. O halde beş z artı üç şeklinde yazıyorduk. İki basamaklı olacak şekilde en az kaç tane bilye vardır diye sorduğumuz zaman biz bu ifadelerin hepsini bir A'ya eşitliyorduk arkadaşlar. A sayısına eşitliyorduk değil mi? Sonra ortak kat elde etmeye çalışıyorduk. Bakın burada her tarafı iki eklersek A artı iki aslında üç çarpı x artı bir yazmıyorum. dört çarpı y artı bir eşittir beş çarpı z artı bir şeklinde yazıyorduk. A artı iki üçün, dördün ve beşin katı oluyordu. Arkadaşlar üçün, dördün ve beşin katıysa A artı iki aslında bu üç sayının en küçük ortak katının da katıdır diyorduk ve A'yı bulmaya çalışıyorduk. Burada da aynı mantığı sergilememiz lazım. A sayıları dördün katının üç fazlası ve dokuzun katının sekiz eksi. Bakın dokuzdan ilerlemeye kalkarsak dokuz y eksi sekiz yazmış. Ben burayı dokuz y artı dokuz yapmak istersem her tarafa artı on yediyi eklerim arkadaşlar. Artı on yedi artı on yedi eklerim. O halde A artı on yedi eşittir dört x artı yirmi, o da eşittir dokuz y artı dokuz olarak gelir. Devam edelim. A artı on yedi eşittir dört parantezinde x artı beş eşittir dokuz parantezinde y artı bir olarak geldi. Bakın buradaki x ve y pozitif tam sayı olduğu için, çünkü dizilerde işlem yapıyoruz şu an arkadaşlar. X ve y pozitif tam sayıdır. Aslında pozitif bir sayıyla, yani tam sayıyla bir tam sayı toplarsam yine başka bir tam sayı gelir ve buradaki y tam sayısıyla yine yanındaki biri toplarsam, bir tam sayı toplarsam başka bir tam sayı gelir. O halde arkadaşlar a artı on yedi bakın dördün de katıdır, dokuzun da katıdır. Dediğimiz gibi dördün ve dokuzun katı ise a artı on yedi en küçük ortak katı olacak şekilde otuz altının da bir katıdır. Yani a artı on yedi aslında otuz altının bir katıdır diyebiliriz. Arkadaşlar burada biz k'ya bir verirsek ne gelir? A artı on yedi eşittir otuz altı olarak gelir. A eşittir otuz altı eksi on yediden on dokuz olarak gelir. Bakalım gerçekten de arkadaşlar on dokuz iki basamaklı sayısı A N ve B N dizilerinde geliyor mu? Bunu nasıl anlarız arkadaşlar? Eşitleyerek anlarız. dört n artı üç eşittir on dokuz ise dört n eşittir on altıdan n eşittir dört için A N dizisinde on dokuz gelmekte.
dokuz n eksi sekiz eşittir on dokuz ise dokuz n eşittir yirmi yedi. Değil mi arkadaşlar? N eşittir üç için de B N dizisinde on dokuz iki basamaklı sayısı gelmekte. İlk sayımızı bulduk on dokuz. Bundan sonrakileri denemeyelim. Vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. K eşittir bir için on dokuz geldi. K eşittir iki için A artı on yedi eşittir yetmiş iki ise A eşittir yetmiş ikiden on yediyi çıkartacağız. altmış ikiden yediyi çıkarttık. elli beş olarak geldi arkadaşlar. K eşittir üç için A artı on yedi eşittir üç kere otuz altı yüz sekizdir. Değil mi? A eşittir yüz sekizden on yediyi çıkartırsak doksan bir olarak gelir. E, şimdi K eşittir dört için dersek artık iki basamaklı sayılardan üç basamaklı sayılara geçmiş oluruz. on dokuz, doksan bir ve elli beştir arkadaşlar. Bu üçünün toplamı sorulmuş bize. doksan bir ile on dokuzu toplarsam yüz, yüz on, elli beş daha eklersem yüz altmış beş olarak gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. İkinci sorumuzda demiş ki arkadaşlar on iki terimli bir A N aritmetik dizisinde S on iki eşittir üç yüz elli dörttür. Çift indisi terimler toplamının tek indisi terimler toplamına oranı otuz iki bölü yirmi yedi olduğuna göre bu dizinin ortak farkı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar S on iki ne demek? A bir artı A iki artı nokta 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 A on ikiye kadar olan terimlerin toplamı demek. Zaten bizim dizimizde on iki terimli olarak verilmiş. Aslında bütün terimlerin toplamı üç yüz elli dörtmüş. O halde yazalım bakın A bir artı A iki artı nokta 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 artı A on ikiyi üç yüz elli dört olarak yazdım. Çift indisi terimler toplamının tek indisi terimler toplamına oranı otuz iki bölü yirmi yediymiş. Arkadaşlar çift indisi terimler A iki artı A dört artı değil mi? Nokta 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 artı on iki terimli bir dizi olduğu için A on iki bölü A bir artı A üç artı nokta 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 artı A on birin otuz iki bölü yirmi yedi olduğunu söylemiş. Arkadaşlar çift indisi terimlerin toplamına otuz iki K dersek ve tek indisi terimlerin toplamına da yirmi yedi K dersek arkadaşlar buradaki oran sağlanmış olur. Dikkat edersek bakın A bir artı A iki artı nokta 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 artı A on iki zaten çift indisi terimlerin toplamı ile tek indisi terimlerin toplamıdır. O halde otuz iki K ile yirmi yedi K'yı toplarsak elli dokuz K'nın üç yüz elli dört olduğunu görürüz. Her tarafı elli dokuza bölersek K'nın da altı geldiğini görmüş olduk. Bize dizinin ortak farkı sorulmuştu. Peki ortak farkı nasıl bulabiliriz? Ortak fark nedir? Örneğin bir aritmetik dizide ilk terim A bir ve ortak farkta D olmak üzere biz A ikiyi nasıl yazarız? A bir artı D şeklinde yazarız. A biri karşıya atarsak A iki eksi A bir aslında ortak farktır. Aritmetik dizide ardışık terimlerin birbirinden çıkartılmasıyla ortak fark oluşur. Dolayısıyla ben aslında çift indisi terimlerin hepsini tek indisi terimlerden çıkartırsam daima ortak fark gelecektir. Bakın A ikiden A biri çıkartırsam ortak fark, A dörtten A üçü çıkartırsam ortak fark değil mi? Burada A altı vardır. A altıdan A beşi çıkartırsam yine ortak fark gelecektir. Peki kaç tane ortak fark gelecektir? Yani kaç tane D gelecektir arkadaşlar? A ikiden A on ikiye kadar kaç tane çift indisi terim vardır? altı tane çift indisi terim vardır. O halde altı tane D gelecektir. Yani otuz iki K'dan yirmi yedi K'yı çıkarttığım zaman beş K. Bakın çift indisi terimlerden tek indisi terimleri çıkarttığım zaman otuz iki K'dan yirmi yedi K'yı çıkarttım. beş K eşittir dedik. A iki eksi A bir D, A dört eksi A üç D. İşte bu şekilde kaç tane D var dedik? altı tane D var dedik. beş çarpı K'yı altı bulmuştuk. Eşittir altı çarpı D. altılar sadeleşti. D'yi de beş olarak bulduk. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.